Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire videosu ile karşınızdayım. Bu videomda elmas harcaması yapacağım. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Zaten YouTube'u bıraktım artık, bunu söylememin bir manası yok. Maalesef bıraktım. Ama bazen böyle takipçilerim, beni seven insanlar, benden video isteyen insanlar da kırılmasın, onlar da üzülmesin diyerekten ara ara böyle videolar atayım diyorum. En azından beni sevenler mutlu olmuş olur diye düşündüm. İnşallah <laughs> sevinirsiniz, mutlu olursunuz. Bu benim için çok özel bir şey çünkü. Arkadaşlar şimdi bir etkinlik geldi. Süper Star Çarkı diye. Ben bunu çok beğendim. Gerçekten Free Fire ilk defa, ilk defa değil, yalan söylemeyeyim. Arada arada güzel şeyler getirebiliyorlar ama bu seferki etkinlikte şöyle bir kız gördüm. Bantlı bir elbiseyle saçı uzun sapsarı çok güzel ve hanım hanımcık bir kıyafet. Çok beğendim. Ondan sonra şöyle gene çok havalı bir kırmızı derili merili bir şeyler. <laughs> Öldüm, bayıldım, bittim yani. Gerçekten çok güzel etkinlikler getirmişler. Dedim ki bir elmas basalım. Şunları bir alalım dedim. Umarım alırız, çıkarız, gideriz buradan. O zaman şöyle ilk onludan başlayalım mı? Buyursunlar efendim. Evet, ilk onlumuzu basıyoruz efendim. Şöyle cigime. Umarım ucuza uyguna bir şey alır gideriz şuradan. Yani pek güzel gitmedi. Ama moral bozmak yok. Buradan güzel ayrılacağımızdan eminim. Ay. Ay ne var yani, güzel güzel bir şeyler gönderse ölür müsün? Mesela şöyle onluk onluk falan atsa. Çok hızlı geçiyor bu arada. Evet, 77'deyiz.
İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum. Ama yok inatla dönüyoruz en başına. En başına. Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardın mı en başa, düşmem o tuzağa. İstiyorum ol Bonnie ve Clyde kaçarım buradan. Beni söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek kalbi. Şimdi dönüyorsun bana, yok muydu başka numara? Çalıyor açamam ama olmuyor ne uydursam da. İçim ürperiyor, seni deli ediyor. Sarmıyor hissi kavramıyor. Neresinden tutsam bu aşkı her türlü sınıfta kalıyor.
Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor.
Oh my godness. Şaka mıdır? Erkek kombininde hiç gözüm yoktu ama tam da böyle beğendiğim, çok sade, çok şık olan bir kombin geldi. Bayıldım. Bayıldım. Hayırlı uğurlu olsun bu da bize. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, İnanmıyorum. Ay çok güzel oldu şu an. Şaka gibi. Hem kızı aldık, hem kızı aldık, hem erkeği aldık. Gerçekten bayıldım. Yani şu kombin hele ki. Arkadaşlar o kızı da almam çok iyi oldu. Gerçekten muazzam. Çok ballı bir şekilde buradan ayrıldık. Garena arada seni seviyorum. <laughs> Yalan yok. Bir de Mistik mağazadan şurada şu ifade çok güzel değil mi? Bu ifadeyi de bir alalım. Ay, çok güzel. Bunu da alalım hemen. Köşeden kür ama. <laughs> Urban Kür. <laughs> Evet çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. Ve bana kalan elmas sayısını gösteriyorum. 3000. Gördüğünüz gibi çok iyi. Yani çok güzel. Şimdi ben güzel bir kombin yapıp geleyim mi? Ama yok bir dakika. Şu an beraber gelin benimle. <laughs> Çünkü gerçekten buralar muazzam şeylerle dolu. Arkadaşlar öldüm ben. Bittim. Şu an yokum. <gasps> İnanmıyorum. İnanmıyorum. Yani ne kadar güzel bir kombin. Şuradan ay bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu kız. <laughs> Bayağı iyi oldu. Bir şöyle bir kombin ya. Bu dakika bu kıyafet falan hepsi şey oldu. Bunda bu giyilebilir bu arada. Şu sarı vücut da olabilir. Şöyle güzel bir kombin oldu.
I'll put a little beat into you.
Bak bunu çok beğendim. Bir de şey yapalım. Bunun diğer saçı vardı. Onunla beraber de bir kombin yapabiliriz. Onu da bir deneyelim. Elbiseyle falan nasıl olacak diye. Bir de şöyle bir kombin yaptım.
I'll put a little beat into you.
Bu biraz güzel oldu ama ne bileyim çoraplar bir tık sevimsiz mi oldu neci? <laughs> Bir saniye şu anda onu... Ben şu anlık böyle bir kombin yaptım. Tabii ki de saçını çok kullanmak istiyordum ama şu an saçını kullansam bu kombinle olmaz.
I'll put a little beat into you.
Çünkü kıyafet aynı, saç aynı, setler. Olmaz öyle. O yüzden şöyle bir kombin yaptım.
I'll put a little beat into you.
Muazzam oldu. Gerçekten efsane oldu. Bayıldım. Öldüm, bittim. Tamamen bittim. Erkek kombini göstermeme gerek yok. Yani hiç onunla kombin yapmak istemiyorum. Ama isterseniz bir üstünü deneyebilirim arkadaşlar. Şöyle girelim. Üstünü en azından göstereyim size. Nerede kız üstü? Alındı mı? Açıldı mı o şey? Üstü görünmüyor bu arada. Bir üstünü en azından sizlere göstermek istiyor ki nelerden.
Şöyle bir üst. Bu muydu kız? Yok bu değildi. Şuydu ha. Ay bu güzelmiş bu arada arkadaşlar. Evet üst muazzam.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Evet üstü güzel. Klasik sade bir tişört beğendim. Hoş bir kombin oldu böyle de.
I'm starving.
Biz hemen kızımıza geri dönelim.
I'll
İsterseniz şöyle bir eğitime girelim. Kombini bir üzerimizde, oyunumuzda, oyun içinde görelim. Buyursunlar efendim. Garip olan da en sevdiğim renk sarı ve şu an her şeyim sapsarı. Yani bir sarı pandufum eksik. O da olsaydı. Allah'ım dur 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 dur. Ay ne oluyor, durun bir. Konsantrasyonlu bir şekilde oynamam gerekiyor ve konsantrasyonlu olamadım. Konsantre olmam lazım. Allah kahretmesin ama ya. Nurcuğum çok ayıp yani. Ayşegül gibi bir hanım nasıl öldürebilirsin sen? Allah! Ay dur dur. Aa, kızlar çok ayıp. Ay ben bu arada kıyafete bayıldım. Gerçekten çok güzel. Yani şaka mı, dur. Orada bir dur. Dur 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 dur. Gelme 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 gelme.
Double kill.
Ayıp ayıptır. Sen de gelme ablası.
Triple kill.
Allah belanızı versin. Nereden öldüm ben? Aa. Bak kızacağım şimdi. Seni lanet olsun şıllık. Ay nasıl kaçtı Lubunya. <gasps> Arkadaşlar şöyle. Dur bir dakika. Ay keşke buzumu da sarı yapsaydım. 10 numara. Allah belanızı versin. Bir oynatmadı Lubunyalar. Bir durun ya. Üf. Bir şey denemeye çalışıyorum. Ay ben ama yakından dalmam gerekiyordu ona. Nerede Lubunya? Lubunya var mı burada? Neredesiniz Lubunyalar? Orada bir insan görmüştüm.
Double kill.
Ay, muazzam muazzam. Dur dur. Gelmeyin ha. Ay, bütün buzu yığıldım yere ama. Hayır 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 hayır. Öl ama.
Triple kill.
Sen de öl. Mermim bitmiş.
Quadra kill.
Ay dana kuyruk sokumu. Gerçekten ayıp yani. Arkadaşlar siz şaka mısınız? Ha, ben sıkamıyorum. Dur dur. Hayır hayır lütfen bak ben gencim, güzelim, özelim. Bu kim ayol? Dur ayol.
Double kill.
Neden ayol? Yabancı bir şey, uyruklu muyruklu şey. E nerede o salak? Aa ne oluyor? Garip bir kafa atıyorum şu anda değişik bir şeylere.
Quadra kill.
Ha, oyuna girdiğim gibi de krallığı almam şaka mıdır mesela? Neredesiniz kız? Dur bir saniye. Krallık bende mi şu an? Benim beynim yandı. Hadi dur. Ay sıçayım ama ya. Bir durun, bir şey oluyor. Lebezyen var burada. Kendi kapattı gerizekalı. Bok var. O buz nereden almış bu arada? Buz var mı oyunda kız? <laughs> Ha ben ya. Daha demin buz koyan kimdi ya? Aa bu benim kraliyetimi almış. Seni kezban seni. Ay yeter. Vallahi yoruldum. Yoruldum. Yeter.
Evet arkadaşlar, gerçekten Garena'ya buradan teşekkürlerimi borç bilirim. Bana ücretsiz kıyafet kazandırdığı için, kıyafetleri kazandırdığı için ve bu kıyafeti bana almaya şans sağladığı için çok teşekkür ederim.
I'll put a little bit into you.
Gerçekten çok güzel bir kombin diyorum. Çok güzel bir kıyafet. Bayıldım.
I'll put a little bit into you.
Öldüm, bittim yani. Şurada kontrol. <laughs> Çok güzel gerçekten.
Into you.
Hayırlı uğurlu olsun bize o zaman arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmişsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
I'll put a little bit into you.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.